Herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört, e, Pazar günü. E, çok güzel bir e, İzmir öğlen vakti. E, İzmir'in en güzel zamanları. E, hava dışarıda otuz bir derece, e, hafif serinti, esinti var, serin. E, ve ben de sahil yolundan İzmir'e doğru gidiyorum. E, bir çekim yapmak istedim. Şöyle, e, neden çekimlerin arası uzun diyen izleyicilerim var, sağ olsunlar. Ee, geçen hafta biraz böyle gripal e, enfeksiyon geçirdim. Sesimden bellidir. Ee, bir de e, günlük işlerin yoğunluğu e, çok fazla son dönemde. İşte e, çocuğu okula götür getir, e, kendi işlerim. E, fırsat bulamadım açıkçası e, ve biraz araya zaman girdi. E, şimdi bu videoyu çekmek e, teki amacım, e, birincisi çok mutluyum. Öncelikle onu söyleyeyim. Dün e, biraz odamı toparlayayım dedim evde. Ve bu iki bin yirmi yılında deprem olmuştu. Yine böyle bir otuz Ekim zamanıydı yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dokuz Ekim değil otuz Ekim'di. Ee, ve e, bizim ev apartman hasar gördüğü için bir süreliğine evden taşınmamız gerekti. Ee, küçük bir eve eşyaların yarısını alarak e, çıktım evden. Kalan eşyaları da toplayıp evin ortasına bırakıp tamirata verdik. E, ve ben o sırada e, saati fark etmişsinizdir. Bu aksiyon kamerasının, e, Sony marka aksiyon kamerasının kontrol ünitesi, motosiklet kullanırken e, almıştım. Çok eski. Bunu kaybetmiştim ve o yüzden size bu kamerayla yaptığım çekimlerde e, çok açıyı tutturamadan hani eğri oluyor falan. Şimdi gördüğüm kadarıyla düzgün. Bundan kontrol edebiliyorum. E, düzgün saatimi buldum. Yani kaybettiğimi düşünüyordum. Aslında evin içinde ama nerede olduğunu bulamıyordum. E, çok zor biliyorsunuz taşınmak, geri gelmek, yerleşmek. Ee, onu bulunca hadi dedim bir hem bir deneyeyim. Ee, bağlantısını sağladım, şarjını yaptım. Ee, uzun zamandır e, yoktu ortalıkta ama düzgün çalışıyor. İnşallah şarjı uzun süre gider. Ee, birincisi e, bu. İkincisi de e, yani yoğunluk var. E, iş hayatı, e, aile hayatı ve mecburen bazen e, araya zaman giriyor. E, ben bu işe e, hobi olarak başladım. Yani tamamen keyfi, tamamen rastgele, spontan e, başladım. Size bugün e, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi videoların altına gelen yorumların yüzde doksan beşi çok güzel, çok keyifli, motive edici.
Devam etmekteki sebebim de bu, biraz faydalı ol-, olduğunu bilmek gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar yapılıyor. Bazen ufak tefek hani bazen dalga geçer gibi, bazen kötüleyici mesajlar geliyor. Çok rahatsız olursam siliyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar dört ya da beş kişiyi de engellemek zorunda kaldım. E, Gerek yok. Ben hiçbir zaman bu kanalda hiçbir araba, model, marka kötülemedim. Hiçbirine bir şey demedim. Sadece bu aracın özelliklerini, verdiği keyfi ön plana çıkarmaya çalıştım. Başka kanalların da, başka marka model yayın yapan insanların araçları hakkında da olumsuz hiçbir yorumda bulunmadım. Fakat buraya geliyorlar, sorun değil. Kimine cevap veriyorum, kimini siliyorum, kimini engelliyorum. So- sorun yok. Bana e, yetiyor. Zaten hiç beklemediğim rakamlara ulaştım. Yani altı bine doğru gidiyor, altı bin aboneye doğru. Çok izlenen birkaç tane videom var. Çok keyifli, çok güzel yorumlar alıyor. E, güzel, e, böyle devam ediyorum. Şimdi e, insanların, olumsuz yorum yapan insanların bilmediği şey şu. E, bu araç ne şartlarda alındı? Ne sağladı? Yani bunu bilmedikleri için işte Japon arabasını kötüleme, çok ses alma, teneke vesaire gibi yorumlar yapılıyor. Şimdi e, kolaylıkla alamadım, almadım arkadaşlar. E, ciddi bir birikimim, e, yani bana göre ciddi, yani belki bir milyon lira şu an birçok insan için çok önemsiz bir para olabilir ama benim için e, sabit maaşlı çalışan bir insan için e, oldukça biriktirmesi zaman alıcı bir miktar. Bir aracım vardı, onu sattım. Üzerine elimdeki parayı ekledim ve bu arabayı aldım. Şimdi e, alırken de çok emek verdim. Çok dolaştım, çok yoruldum. E, olumsuz davranışlara maruz kaldık. Cebimizde parayla rezil oluyorduk neredeyse. E, ve e, şunu söylemek istiyorum. İki yıl önce, yani iki yıl önce Ekim ayıydı, hiç unutmuyorum. Hatta bir bilimsel kongredeydim. Çok başım ağrıyordu. Müthiş. Hani önceden de ağrıyordu, ağrı kesici alıyordum. Düzeliyordu ya da azalıyordu. Genellikle başım ağrıdığı zaman karanlık bir ortamda gözlerimi kapatırsam yarım saat sonra falan geçiyordu ağrı kesiciyle beraber. O Ekim ayında geçmemeye başladı. Yani sabah kalkıyorum başım ağrıyor, akşam yatıyorum başım ağrıyor. Bazen iş yoğunluğundan arada böyle unutur gibi oluyorum ama arka planda huzursuz edici bir baş ağrısı. Dayanılmaz hale gelince ben doktorum zaten, nöroloji uzmanı arkadaşım var. Ziyaret ettim ve kendisine rahatsızlığımdan bahsettim. Dedi ki bir beyin M R'ı isteyelim. O güne kadar hiçbir, yani aklımın ucundan geçmeyen şey başıma geldi. Hemen bir M R çekildi. Ee, dediler ki bir de renkli çekelim. Tamam, bir de renkli çekildi. Ve e, bir kitle var beynin içinde. Tamam, iyi huylu görünüyor. Görüntü, radyolojik imaj iyi huylu bir tümör, beyin tümörü. Ve e, bu ağrı yapar mı? Yapabilir. Başka şeyler de yapabilir ama ben de sadece ağrı oluşturuyordu. Ee, Ve e, ameliyatla çıkarılması gerekiyor ama e, çocuk var, okula götürüyorum getiriyorum, süreç sancılı, kafada delik açılacak, tümör çıkarılacak, işte o tümörün boyutuna uygun bir delik olacak, kafatası açılacak sonuçta. E, e, bir ay hast, raporlusunuz, belki üç aya kadar. üç ay epilepsi ilacı kullanacaksınız, araba kullanmayacaksınız, istirahat edeceksiniz. Bu bana o günün şartlarında, yani iki yıl önceki Ekim ayında o kabul edebileceğim bir şey değil. Dedim ki yaza kadar bekleyeyim. E, dediler büyür. E, ne yapacağız? E, alternatif tedavi yöntemleri var. Mesela Gamma Knife cerrahisi. İyi dedik, araştırdık. İstanbul'a gittim, Koç Üniversitesi'ne meşhur bir hoca var. E, e, ve hemen bana Gamma Knife tedavisi yapıldı. Çok uzatmayayım süreci. E, <clears throat> iyiyim. Yani epeydir iyiyim. Yani o bir hafta sonra tekrar işe başladım. Hiçbir sorun yaşamadım. Baş ağrılarım da azaldı. Ha, var mı? Var ama kafaya takmıyorum. Süreçteki e, yani olumlu seyretmesinin bir nedeni de şuydu. Ben Ekim ayında sıkıntılar, Kasım ayında bu sıkıntıları yaşadıktan sonra ya dedik arabayı değiştirelim. Zaten aklımdaydı. Hadi dedim araba arayalım. Aksilik e, o dönem e, yok satıyor arabalar. Gelen hemen ortadan kayboluyor ya da stoklanıyor ya da işte filocular alıyor. Araç e, bu galericiler alıyor. Araba bulamıyoruz. Neyse Mart sonunda bu arabayı buldum. E, aldım ve çok beğendim. Çok sevdim. Böyle olduğunu bilmiyordum Toyota'nın, Corolla'nın, hibritin. Yani her birinin hani Corolla ayrı antite, hibrit olması ayrı antite, Toyota ayrı bana göre. Ve Mart ayında, yani kabaca Mart'ın son günüydü ve diyelim ki bir Nisan aldım ve Nisan ayında da ya hadi dedim bir video çekeyim. Bu alış sürecimi anlatayım. Biraz da arabadan bahsedeyim. O videoyla başladım ilk. Ve çok e, şey acemi bir video. Yani yol gürültüsü, pencereyi açık çekmişim, e, mükerrer cümleler kurmuşum. E, hani hep spontan konuşuyorum. Elimde bir belge yok, bir şeye bakmadan konuşuyorum. E, fakat hoşuma gitti. E, sonra güvenlik ayarları çok bilinmiyor. Ben de zor öğrendim. Kılavuzunu okudum, kullandım, kapattım, denedim, açtım, denedim falan. Dedim bunları anlatayım ki hani bu arabaya sahip olanlar hakkını vererek kullansın. Ve e, o öyle aldı başını gitti. Sonuçta yüz otuz küsür videoya ulaştı. Ben e, rastgele bir kanalla bu işe başlamışken beş bin altı yüz küsür e, abone, binlerce beğeni, milyonun e, kaç milyon bilmiyorum seyretme oranlarını yakaladım. E, yoksa ben hani açıkçası kendimi bir YouTuber olarak görmüyorum. Yani bambaşka bir dünya bu. E, zaten videolarımda da işleme pek yapmıyorum. Sadece belki altyazı ekliyorum. Çok bu, bu tür teknolojilere çok aşina değilim açıkçası. E, o yüzden de hatasıyla sevabıyla videoyu yayınlıyorum. E, çok uzatmak istemiyorum ama şöyle arkadaşlar, bu araba o günün koşullarında bana çok iyi geldi.
Ben e, bu hastalık sürecini e, çok kolay, e, olumlu bir şekilde geçirdim. Şimdi o beyin tümörü orada duruyor ama öldürüldü. Yani gamma knife e, tedavisiyle o tümörün büyümesi durduruldu. İki yıldır altı ayda bir M R kontrollerine gittiğimde birebir boyutları e, aynı şekilde duruyor. Zamanla da küçülmesi bekleniyor ve e, başka bir yerde bir şey çıkmasın diye de kontrollerime devam ettiriyorum. E, artık unutuyorum. Yani şimdi bahsedince aklıma geliyor. Bir beyinde bir tümör var. E, ben de bir sorun yaratmadı. Normal işime, gücüme devam ediyorum. Ailemle ilgileniyorum, arabamla ilgileniyorum. İşte size videolar çekebiliyorum. Ee, hani yeni araba almak her zaman iyidir. Her zaman insanı kendini iyi hissetmesine yol açar. Bu bende bu süreci uzattı. Yani o arabayı alırsınız, bir süre iyi hissedersiniz, sonra alışır, rutin kullanırsınız. Ben de hala e, sanki e, otuz bir bin, çok özür dilerim, otuz iki bin kilometreyi geçtim, otuz üç bine doğru. Bazen dizim çarpıyor, şu odotrip düğmesinin şeyi değişiyor. otuz iki bin sekiz yüz yetmiş kilometre ve e, yani sanki hala sıfır almışım gibi kullanıyorum. Hala dikkatli kullanıyorum, e, olabildiğince ekonomik kullanıyorum. Çok şükür bir problem trafikte e, yaşamadım. E, zaten kimseyle inatlaşma, işte yarışma gibi huylarım yoktur. Sakin kalmaya çalışırım. Bazen söylenirim, e, kızarım ama o hemen iki dakikada geçer. E, ve bu şekilde de kullanmaya devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi e, hani yorum yapan, olumsuz yorum yapan arkadaşlar acaba hangi araçlara biniyorlar? E, kendileri bir araba aldıklarında ne şartlarda aldılar? Kolay parayla mı aldılar? Yani hadi geçiyordum şu arabayı alayım mı dediler. Bu benim için öyle olmadı. Yani çok emek verilerek alındı. Yeni araba almam, yani düşünün, bir önceki kullandığım araba on bir yaşındaydı. Ford Fiesta'ydı. Ee, epey bir bekledikten sonra sıfır araç e, alabildim. E, çünkü önce ev işini halletmem gerekiyordu. Sonra İzmir'deyiz, e, ihtiyaç oluyor. E, bir yazlık bakalım, hadi küçük bir şey alalım diyerekten onun borcunu ödedim. Sonra biraz biriktirdim ve bunu aldım. Çok da memnunum. E, Toyota gerçekten e, Corolla hibrit iyi bir aile aracı. Olumsuz yan olarak sadece söyleyebileceğim M T V'sinin yüksekliği, ama benim gibi kilometresi e, yüksek kullanıcılar o M T V'yi bertaraf edebiliyorlar rahatlıkla. Başka söyleyebileceğim hiçbir olumsuzluk yok. Yani ben özelliklerini kullanıyorum. E, bir arkadaşım yazmıştı ya işte sesli komut da var. Ya var da Yani bence en gereksiz özelliği. Hani olmasa da olur. Hani olmasaydı niye yoktu demem. Ha, insanlar der ki ya benim işte bir önceki aracım iki bin on iki Fiesta'da Ford modellerinde sesli komut var, bunda yok. O eleştiri olmasın diye bence koyulmuş. Çünkü klim, Hey Toyota deyip klimayı açana kadar bas, burada düğme var. İşte buradan telefon, oradan bir, yani navigasyon, her şeye dokunarak parmaklarınızın ucunda. Yani o sesli komut bence çok da önemli bir özellik değil. O yüzden çok üstünde durmadım. Hatta şimdiye kadar da çekimini de yapmadım. Ee, çok başarılı bulmuyorum. Yani klimayı açıyor, kapatıyor, radyoyu açıyor, kapatıyor. Genel olarak bu. Hani Siri belki daha iyi çalışıyor olabilir. Çünkü multimedya e, kablosuz bağlantım var. Onu daha çok kullanıyor olabilirim. E, video ne kadar oldu inanın bilmiyorum. E, ama e, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, başkalarının videoların altına yorum yaparken bence dikkatli olun. E, iyilik tam e, şey olmaz. Yani zarar gelmez. Yani hiçbir şey e, yapmak zorunda da değilsiniz. Yani kötü yorum yapmak, iyi yorum yapmak, hiçbir yorum yapmasanız da olur. E, çünkü insanlar e, hangi şartlarda araç aldığını, yani düşünün en basit, en ucuz araba ne diyelim, Hyundai i on mu? Ya belki çok zor şartlarda aldı, belki çok özenerek aldı ya da alabileceği en iyi araç oydu. Bilemiyoruz ki. Hani niye bunu aldın, niye şunu almadın, aa, o teneke, bu bilmem ne. Bunlara bence gerek yok. Herkese selamlar, saygılar, kolaylıklar diliyorum. İyi günler.